Abi interkol hortumlarında yağlanma. Turbo kontrol diye not düş. Turboda ötme ses diye yazdır abi. Şanzımanda yağ kaçağı, sol akız keçesi, gel böyle. Gel. Buradaki akız keçesi çok maliyetli bir olay değil. Keçeyi değiştirecek. Normale gelecek. Gel böyle. Abi motorda tamir, tadilat, onarım mevcut. Bak silindir kapağının parlaklığını göster. Bak şurası tam. Orası. Kapak yeni değişmiş. Kartel açılmış. Silikonları göster. Ama ara kartel sökülmemiş. Bu arabaya alttan silindir kapağı zincir mincir değişmişler. Silindir kapağı değişmiş. Büyük ihtimal conta yakmış. Ondan kaynaklı. Direksiyon kutusunda yağlanma diye yazdın mı abi?
Evet abi.
Ön takımında boşluk ses.
Yazdım abi.
Fren diksleri.
Balatalarıyla beraber
Partikül filtre temizle jenerasyonu öner. Yakıt deposunda yakıt terletmesi diye not düş. Mazot kaçağı. Mazot kaçağı yaz abi direkt. Bu da deponun üstünde şamandırası var. Yakıt şamandırası. Şamandıranın o-ringinden geliyor. Bunu hallettir abi. Şamandıranın o-ringinden yağ, mazot kaçırıyor. Adım gibi. Arka süspansiyon.